Yavaş kardeşim, böyle mekana mı girilir?
Metin Lokman sen misin?
Niye? Neden soruyorsun? Sen kimsin?
Beni Cansız'la görüştürür müsün?
Cansız kim ya? Ben tanımıyorum Cansız diye birini.
Emin misin? Dur, dur. Cevap verme. Önce bir derin nefes al. Sakin, sakin düşün. Vereceğin yanlış bir cevap senin hayatının sonu olabilir.
Ben Cansız diye birini tanımıyorum.
Tanımıyorsun öyle mi? Yanlış cevap.
Kadir'le ilgili bilgi geldi.
Ne yapıyormuş benim dünya yakışıklısı oğlum?
Bizimle çalışan iki adamı öldürmüş.
Güzel. Bütün öfkesiyle deri değiştire değiştire geliyor. Ben ona vaktiyle söylemiştim. Dikkat et. Cansıza giden herkesin eli kanlıdır demiştim. Onun da eli kanlandı işte.
Veli de sizi tedavi eden doktoru öldürmüş. Doktorun konuşup konuşmadığını bilmiyoruz. İkisi de öldüre öldüre geliyor. Haber her yere yayılmıştır. Ama eğer bizimle çalışan adamlardan birisi canını kurtarmak için konuşmuşsa buraya gelmeleri an meselesi.
Sakin ol. Sakin. Sen ne yapman gerektiğini biliyorsun.
Biliyorum.
O zaman harekete geç. Onlar gelmeden elimizi güçlendirelim. Kızı al, buraya getir. Bakalım Zeynep Hanım kızım nasıl bir evlat yetiştirmiş görelim.
Tamam efendim.
Cemre abla.
Efendim tatlım.
Ben gitmek istiyorum.
Olur. Sen nasıl istersen. Hadi gidelim.
Buyurun, benimle görüşmek istemişsiniz.
Otur. Ben bu aralar iyi değilim. Hem de hiç iyi değilim. Hiç yapmayacağım işler yapıyorum. Kendime de yakıştıramıyorum. Ama yapıyorum. Mesela ne yaptım? Buraya gelene kadar. İki kişiyi öldürdüm. İki cinayet işledim. Mecbur bıraktılar. Biz de yapmak durumunda kaldık kardeş. Neden yaptık biliyor musun?
Niye?
Çünkü cansız denen bir tanıdıkları halde tanımadıklarını iddia ettikleri için sıktım. Beraber çalıştıkları halde çalışmadık dedikleri için sıktım. O yüzden öldürdüm. Şimdi sen de cansızı koruyacak mısın?
Ben kimden bahsettiğinizi anlamıyorum.
Bak, işte tam o iki tane vatandaş da senin bu söylediğini söylediler ve sonuçta öldüler. Sen de aynı yolu mu izleyeceksin? Sen de mi öleceksin? Benim için hava hoş. Benim için hava çok hoş kardeş. O iş kolay.
Eve gittiğimizde şöyle güzel bir çikolatalı pasta yapalım mı? Sen de resim çizersin belki üstüne. Serpil teyzen de yardım eder. Hı? Hatırlıyor musun böyle güzel bir kek yapmıştınız siz. Ben bayılmıştım ona. Onu nasıl yapmıştınız? Bana tarif edebilir misin?
Hatırlamıyorum.
Olsun. Serpil teyzen hatırlıyordur. Eve gitmeden önce markete uğramamız lazım. Çok eksiğimiz var. Şeker almamız lazım, yumurta lazım. Pasta için başka ne gerekiyordu ya? Unuttum. Ne gerekiyordu?
Un.
Un. Ben onu nasıl unuttum ya? Aynen. Un alacağız bir de.
İyi misin?
Cemre abla ne oluyor?
Bir şey olmayacak.
Bu adamlar kim?
Aylin. Aylin bırakma beni, bırakma beni. Aylin.
Gel buraya.
Bırak. Dokunma bana.
Bırak be! Cemre abla!
Lan!
Aylin! Bırak Aylin!
Bak beni zorlama!
Cemre abla! Aylin!
Sana zarar vermek istemiyorum.
Aylin! Cemre abla!
Koş koş koş!
Cemre abla!
Aylin! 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 Aylin!
Cemre abla!
Aylin! Gel.
Cemre ne oluyor?
Aylin'i kaçırdılar. Ne olur git peşlerinden.
Sen iyi misin?
İyi.
Efendim Cemre.
Kadir, Kadir Aylin'i kaçırdılar.
Ne? Ay, ne demek kaçırdılar ya? Ne demek kaçırdılar? Kimler?
Cansızın adamları kaçırdı.
Nereye götürdüler?
Kerem peşlerinde şu an, onu ara ne olur.
Ya kapat haydi kapat. Kapat telefonu haydi.
Alo abi.
Neredesin? Lan sakın gözden kaçırdın deme ha. Kaçırdın mı yoksa gözden?
Yok abi yok, bir depoya geldiler şimdi. Ben deponun önündeyim, onlara bakıyorum. Abi sana konum atıyorum hemen, tamam mı?
Tamam, ne olursa olsun oradan ayrılmıyorsun. Duydun mu beni?
Hayır abi, niye ayrılayım buradan? Tamam hadi sen hemen gelmeye bak hadi.
Haydi eyvallah.
Alo.
Ulan Veli, ne istedin lan doktordan? O beni iyileştirmeye çalışıyordu sadece. Hadi bakalım şimdi ağrılar, sancılar çoğalacak. Kim bakacak bana?
O adam doktor falan değil. Meslekten men edilmiş biri. Yoksa ben hiçbir doktora dokunmam.
Çektiğin acılar çekeceklerinin yanında bir hiç. Seni öyle işkencelerden geçireceğim ki hiçbir ilaç iyi gelmeyecek sana.
Ay çok kızmışsın sen bana. Ama ben seni daha önce uyardım. Bu kadar çok sevme dedim. Ne güzel de bir hukukumuz vardı. Sen de beni yıllarca dinledin. Ama sonra o Zeynep hem seni hem oğlumu zayıflattı. Ama toparlarsın. Zaafın yoksa çabuk toparlarsın. Var mı yoksa zaaf? Kaldı mı? Eğer kaldıysa söyle, yolundan çekeyim. Sen de gönül rahatlığıyla kavuşursun Zeynep'ine.
Neyi bekliyorsun? Söyle yerini. Geleyim. Bitirelim bu işi. Ha? Neyi bekliyorsun?
Aa, ama yani hiç şık olmaz. Bana yakışmaz. Ne o? Çağır adamı ayağına, sık kafasına. Hayır, hayır, hayır. Senin için daha hoş planlarım var. Öyle güzel planlar ki anlatamam. Ama istersen bir iki ipucu vereyim. Bak, hiç ummadığın biri tarafından ve hiç ummadığın bir zamanda vurulacaksın. Hem de gönül rahatlığıyla. Düşün, düşün. Düşün bakalım kim olabilir. Ama düşünürken en başa gel. Ta en başa. Her şey bana olan borcunla başladı. Heh, borcunu ödeme vaktin de geldi.
Neredeler? Bu bina abi.
Ben de geleceğim abi, öyle bakma.
Bir silah kapmaya bak. Ondan sonra da ayağa. Ayağa.
Tamam.
Aylin nerede?
Bilmiyorum.
Lan cevap ver! Aylin nerede?
Kadir abi. Kadir abi.
Abi. Abi Aylin.
Aylin, Aylin. İyi misin canım? Sana bir şey yapmadılar öyle değil mi?
İyiyim. Sadece birazcık korkuyorum Kadir abi. Korkmayacağım diye söz vermiştim. Biliyorum ama yine de korkuyorum.
Sen hiç merak etme.
Yusuf. Beni arıyormuşsun. Ama böyle bulamayacağını bilmen lazımdı. Yusuf. Yusuf. Neredesin? Göremiyorum ki. Alo. Alo. Ah. Eh şöyle. Şu gül cemalini eksiltme babandan.
Aylin'e sakın bir şey yapma.
Tamam tamam üzülme sen. Çocuğu sana teslim edeceğim. Ama e, senden istediğim bir şey var, onu yaparsan. Yapmazsan konuşturma beni.
Ne istiyorsun ulan?
Babanın intikamını alacaksın.
Ne intikamı ulan? Ne diyorsun sen?
Bak o Veli var ya, beni vurdu göğsümden. İntikamımı al. Ben de sana kızı vereyim. Ne diyorsun? Baban için yapar mısın böyle bir güzellik? Yoksa ben çocukla mı ilgileneyim?
Abi ne yapacaksın? Ha?
Bana ne söyleniyorsa onu yapacağım. Başka çarem yok.
Yani Veli Cevher'i mi öldüreceksin? Ne yapacaksın?
Öldüreceğim, evet. Öldüreceğim. Başka çarem mi var? He? Herif gözünü kırpmadan Aylin'i öldürecek.
Allah korusun abi, ne diyorsun sen?
O zaman Veli ölecek.
Bir şey sorabilir miyim? Sen masum musun?
Evet.
Nereden biliyorsun masum olduğunu?
İnsan birine zarar verince kötü oluyor değil mi?
Evet.
Ben kimseye zarar vermedim. O zaman ben masumum, değil mi?
Doğru. Ben zarar verdim. Hem küçükken hem sonra büyüdüğümde çok zarar verdim. Ama hiç pişman da değilim. O yüzden masum da değilim. Senin hiç arkadaşın var mı?
Evet var. Kadir abi benim en yakın arkadaşım. Bir de Cemre ablayla Kerem abi de var.
Benim hiç yok biliyor musun?
Neden?
Bilmem. Hiç düşünmedim.
Bence onları korkutuyor olabilirsin.
Olabilir. Olabilir. Ama onları korkutmak hoşuma da gidiyordu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ben de bazen arkadaşlarımı korkutuyorum.
Ha.
Ama sonra onlar gülüyor.
Benimkiler de hiç gülmüyorlardı.
O zaman çok sıkıcıymış. Kimse sadece korkutan bir arkadaş istemez.
Değil mi?
Sen çok mu yalnızsın?
Ama yalnızlık hiç sıkıcı bir şey değil. Ben yalnızlığı seviyorum.
Yalan söylüyorsun.
Allah Allah. Nereden çıkarıyorsun yalan söylediğimi?
Çünkü benimle konuşmak istiyorsun. Yalnızlığı sevsen benimle burada oturmazdın mesela.
Burada oturacak değilim. Allah Allah. Ah.
Her şey senin aileni kaçırmanla başladı.
Biliyorum.
Niye yaptın lan bunu? Niye yaptın bunu Veli? Neden bizim hayatımızı cehenneme çevirdin Veli? Ha? Neden? Değdi mi ulan? Annem öldü ulan annem. Zeynep öldü ulan Zeynep. Çocukluk aşkım öldü. Her şeyim öldü. Ha? Kalbimi söküp aldılar ulan benden. Hiçbir şey bırakmadılar bak. Hiçbir şey bırakmadılar. Bak uyuştum bittim. Uyuştum bittim artık bittim. Ve bütün bunlar benim hiçbir suçum olmadığı halde sen ailenin ölümünden beni sorumlu tuttuğun için oldu. Cansız hayatıma sen soktun Veli.
Yeter Kadir. Yeter, sus ne olur.
Hayır susmayacağım. Artık susmayacağım. Yolun sonuna geldik. O herif cansız. Aynı senin yolundan ilerliyor. Şimdi de aileni o alıkoydu.
Hayır, hayır, hayır. Yapmadı öyle bir şey, yapmadı.
Hayır yaptı. Yaptı. Aileni onun elinden almam lazım. Bedeli ne olursa olsun aileni onun elinden almam lazım Veli.
Tamam. Yap o zaman. Ailen için değer. Her şeye değer. Sakın tereddüt etme. Sakın. Bu işin başında bana benzeyeceğini söylemiştim. Bak, işte benzedin. Kaybettiklerin seni de bambaşka biri yaptı. Ailene iyi bak.
Bitirdiniz ulan beni. Beni bitirdiniz ulan.